Tamam tamam tamam. Tamam anneciğim tamam bak geldik. Geldik. Tamam Selim Selim tamam. Tamam oğlum tamam. Ha, tamam. Tamam. Tamam bak. Bak. Bak seni nereye getirdim. Bak oğlum. Annem bak. Bak şimdi sana ne göstereceğim. Bak. Bak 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 bak. Aa! Bak küçükken benim sürekli buraya geldiğim yer biliyor musun? Ha, buraya geliyordum ben küçükken sürekli. Kızdığımda, küstüğümde, sinirlendiğimde hep buraya kaçıyordum. Ya. Babamla gelip beni burada buluyordu biliyor musun? Ya. Ya evet. Evet ama artık küçük değilim. Artık sen varsın. Babam da gelip bulmayacak beni burada. Hepsi geride kaldı.
Zeynep!
Ne yapacağız biz şimdi? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Hadi bakalım şimdi ne yapacağız?
Zeynep.
Ya sen nasıl buldun bizi burada?
Taksiciye denk geldim de ne önemi var bunun? Hadi gidelim ne olur.
Ben gelmiyorum seninle hiçbir yere.
Tamam eşeklik ettim. Kusura bakma. Hadi.
Gelmiyorum.
Kızım deli misin sen? Baban da seni evden kovmuş. Gidecek yerin yok. Kucağında çocukla ne yapacaksın?
E, bakarım ben başımın çaresine.
Ha, beni de yarı yolda bırakmış oluyorsun yani. Hı? Bir anlaşma yapmıştık.
E, o anlaşmayı ben bozdum.
Ne yaptın?
Bozdum bozdum.
O işler öyle olmuyor işte Zeynep Hanım. Benim ayağıma beton döktüler. Denize attılar, ben yine de seni satmadım. Hiç işlemediğim bir suçu kabul ettim senin için.
Üstlenmeseydin.
Ha öyle mi?
Ben mi zorladım seni?
Etmeyebilirdim yani. Babana ben yapmadım diyebilirdim.
Deseydim ben mi zorladım seni?
Ben seni satmadım çünkü seni...